Bunlar yenir mi Murad abi?
Hayır.
Ben yedim ama. Ne olacak şimdi? Olur mu dersin bir şey?
O zaman yemeye devam et Şeker. Yi.
Ama ölecek halimiz yok ya. Bunlar bizim oralardaki teke sakalına benziyorlar. Demek ki burada kışın çıkıyorsa mübarek. Gerçi böyle bizim teke sakalı daha böyle uzun olur. Daha şey gibi. Allah'ın otu işte. Babam derdi ki, koyunlar yiyorlarsa sen de ye. Koyunlar yemiyorlarsa sen de yeme. Gerçi burada koyun yok. O zaman ne yapacağız? Diyeceğiz ki şeker yiyorsa sen de ye, şeker yemiyorsa sen de yeme. Yer misin abi?
Koyun olmak sana hiç sıkıntı vermiyor değil mi Şeker? Çok memnunsun yani bu durumda.
Hangi durum ya? Sen niye bu kadar gerginsin Murad abi?
Lan gerizekalı. Devriye bizi sattı gitti. Sınırın sıfır noktasında. Buz gibi hava tüm donuyor. Yanımda da sırıta sırıta otlayan bir koyun var. Bir de soruyor musun niye gerginsin diye?
Devriye bizi niye satsın canım? Cip bozuldu. Öteki de bu kadar adımı almadı. Bizi ikinci turda alacaklar. Ayrıca burası yani...
Neden biz indirildik peki? Herkes bindi gitti de neden biz iki salak indirildik? He? Niye biz? He? Neden senle beni seçiyorlar Şeker hep? Neden tuvalet nöbetlerini senle ben tutuyoruz? Niye altlı üstü ranzalarda yatıyoruz ve ben niye senin 15 ay boyunca horlamanla beraber Kastamonu folkloruyla soslamış salak hatıralarını dinliyorum? He? Neden? Şimdi gelmişim bana koyunlardan ve...
Ama bak beni kırıyorsun Murad abi.
Kırıl lan! Kırıl! Kırıl! Bu lanet soğukta, bu aptal yerde, berbat yerde, senin otlarından ve senin şeylerinden.
Abi hayır. Sakın yine başlama, gözünü seveyim. Hayır abi.
Evet.
Hayır abi. Hayır abi, gözünü seveyim.
Lan bırak evet.
Abi gözünü seveyim, hayır.
Bırak lan.
Hayır abi, bırakmayacağım.
Oğlum bela mısın, bırak.
Ay, canına kıymak en büyük günah, gözünü seveyim yapma ya.
Sana ne lan? Sana ne?
Abi sana ne olur mu? Sen benim canımsın, ciğerimsin, yapma abi, gözünü seveyim dur ya. Ah, ah. Katiyen olmaz. Senin kendini intihar etmene izin vermeyeceğim. Vermeyeceğim.